Vuslata erdi tüm sokakları. Demir aldı İstanbul. Varsaydığınız o şirin maske düşünce yüzünüzden, yok sandığınız bin gecenin güncesi kanadı gördüm. Düşen gözyaşlarınıza uçmayı öğretiyordunuz. Dinledim gözlerinizi. Sonra konuştum ellerinizle. Çok acıyordunuz. Çok acıyordunuz. Hep yanımda olmanızı istediğimi anlatacaktı bu şiir. Hep yanınızda kalmak istediğim gelmeseydi aklıma. Yüzümde taşıdığım denizdiniz. Sessizce beklediğiniz iskeleden, size haber vermeden sessizce alıp gittiğim kadın sizdiniz. Bir hüzne emzirirken tek kişilik yalnızlığınızda ne kadar da, ne kadar da bizdiniz, bizdiniz, bizdiniz.